Hepinize selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Erva, ben de Başak. Arkadaşlar şu an çok uykumuz var. O yüzden çok fazla konuşmuyorum. Neyse arkadaşlar biliyorsunuz ki artık Ramazan geldi ve oruç tutmalar başladı. Biz de arkadaşlar sahura kalktık. Yemek hazırlayacağız işte, oruç tutacağız. Çok uykum var ya. Bir an önce uyumak istiyorum. Ben de. Şu an saat 4 galiba arkadaşlar son baktığımda. Ve şimdi arkadaşlar mutfağa gidip yemek hazırlayacağız. Değil mi? Evet. Dofi uyanmış mı? Evet. Uyanmış tatlı pişirmiş. Hatta gecelik de gidelim. Gidelim. Bu arada arkadaşlar şuraları da ışık taktık. Böyle çok aydınlatıyor. Evimiz biraz karanlık olduğu için zaten bizim işe yarıyor. Ama şimdi sahur vakti olduğu için bir tane ışık yetiyor bize. Şimdi burayı da yapmışız. Burayı yapsak mı ya? Bilmiyorum, öyle çok karanlık. Böylesi daha iyi bence. Şimdi arkadaşlar ne yemek yapalım ya? Bilmiyorum. Dolapta neler var? Ha, bunlar var dolapta. Bekle ben şu depoda başka şeyler vardır. Onlara bakayım. Hamburger falan yaparız belki. Sahurda da hamburger arkadaşlar. Garip değil mi? Biraz garip ama olsun. Ben şurada bir şeyler arayacağım arkadaşlar. Başak da o ara baksın dolaplara. Aynen ben de dolaplara bakayım ya. Evet arkadaşlar. Bunları buldum ben. Ekmek, sosis falan artık hamburger ve sosis arası yapacağız. Sosis ekmek yapacağız. Ha, iyi. Ama şundan da yapacağım ben ya. Şu ikisinden. Yani iki tane yemek bilmiyorum. Tamam yapayım. Şunları hemen şey yapayım. Burada Dofi'nin de malzemeleri var burada. Hep görüyorsunuz. Çok kalabalık burası. <laughs> Şuraya koy istersen. Çok, çok şey oldu. Aynen. Evet böyle. İyi. Dolabı açtım tamam. <laughs> Farkındayım. Neyse. Şimdi bunları alalım. Tamam. Arkadaşlar şimdi ben atıştırmalık şey yapacağım. Bunu ikimiz de yiyebiliriz aslında değil mi? Evet yiyebiliriz. Hamburger ve sosis yapacağız. Sen hangisini istersin? Ben sosis ekmek istiyorum. Peki ben de hamburger alacağım. Tamam. İlk şunu pişireceğiz dedim de bu buraya sığmıyor arkadaşlar ya. Şunu taşıyor. O zaman şunu yapalım yani. Yani zaten neden pişiriyoruz ki? Burası. Yani soğan. İkisi de işte ne fark eder. Neyse. Bayağı da geç oldu saat ya. Aynen. Bizim geceliklerle kalmamız lazımdı ama dün havuza gittik arkadaşlar. Evet bekle ben söyleyeyim mi? Tamam söyle ben şimdi. Arkadaşlar bakın şimdi dün havuza gittik. O yüzden kıyafetlerimizle uyuyakaldık. Çünkü geldiğimizde saat çok geçti arkadaşlar. Ve yani biz de hiç giyinmeye uğraşmadık. Geldiğimizde çok geç diyoruz. Havuzdan çok geç gelmedik. Dolaştık ve geç geldik. O yüzden arkadaşlar işte böyle oldu. Çok uykum geldi. Sonra işte olanlar bu yani geceliklerle kaldım. Ay geceliksiz uyuduk. Evet. Neyse şunu da koyayım. Bu patates püresi. Sen ne aldın bakayım? Bak şöyle et var. Ben şu etle hamburgerimi yapacağım. Sen de şunu al. Yaptın zaten. Benim aldığım soktum içine ya. İşte bilmiyorum. Neyse. Şunu da şuraya koy. İçecekleri nereye koyacaksın? Yer kalmadı. Koyuyoruz ya bir yere. Neyse arkadaşlar şu kamerayı şuraya koydum. Şimdi bunları da birleştireceğim. Aa, çiğ yedim. Kanka. Şimdi bir şey derdim de. Neyse ben orada bir tane daha vardı belki onu yiyeyim. Çiğ et yedim ben ya. İşte bazen kankam da böyle aklı sıra satılabiliyor. Bardaklar. Aa şunlara içecek doldurulmuş. Hemen şöyle içeyim hepsini. Sonra yıkarız. <laughs> Başak bunu öğrenmesin arkadaşlar. Ay Başak ya. Ben Başak'ım zaten. Ay bunu öğrenmesin. Neyse şöyle durayım.
Durulayan, durulayan, durulayan. Evet. Şimdi buna biz genelde hep süt koyarız arkadaşlar. Süt içmeyi çok severiz. O yüzden süt koyuyoruz. Şimdi şunu da koyalım. Şuraya. Ya da benim elimde kalır. Başak ne zaman gelecek artık? Ha bekleyin, ona bardak kalmadı. Ay bardak kalmadı diyorum ya. Ne alakası var ya? Evet. Bir tane daha buldum. Çok şanslıyım. Başka tabak kalmadı mı ya? Ha bekle. Şurada olur belki. Şuna bakmak lazım. Aha. Onun içine girdim. Ya. Evet tabağımı da koyduk. Hadi yapın da. Tamam yapıyorum. Şöyle biraz ısıtmak istiyorum ben bunu. Isınsın yani. Sen öyle mi yiyeceksin? Evet kanka ben böyle seviyorum. Neyse kapatalım. Şöyle koyalım. Sütüm? Ha şurada. Aslında çay içebilirdik de. Bir sonraki sefere çay içeceğiz tabii ya. Aynen. Ha bekle şunu koymayı unutmuşsun. Koyalım. Koş koş koş. Evet koydum. Aha kaldım burada. Neyse tamam. Hah, geldim. Hadi gel. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar biz başlıyoruz. Evet. Arkaya düştü. Arkadaşlar biliyor musunuz biz doymadık. <laughs> Aynen doymadık. Zaten daha sorun bitmesine var bayağı. O yüzden biz hemen şöyle iki tane yumurta kıracağız arkadaşlar. Yani acıktık arkadaşlar. Yani biraz sohbet ettik. Evet. İşte şimdi. Şunu da koyalım. Yine süt ister misin? Evet. <clears throat> Sağ ol baby. Neyse hadi. Ay yumurtalar pişmiştir belki. Evet koy bakalım. Bunu da koy. Artık şunu kaldıralım bence ya. Ne dersin? Aynen kaldır ya. Tamamdır. Şu tavayı da yerine koyalım. Bakın arkadaşlar biz daha en diplerden bir tane çaydanlık bulduk kendimize. Meğer bizim çaydanlığımız varmış da haberimiz yokmuş diyoruz. Evet şaşırdık biz de yani. Tabak ararken buldum bir anda onu ama yani şimdi yarayacak. Ben zaten çok çay içen birisi değilim. Ben içerim. Ama sadece işte böyle kahvaltı tarzı şeyler yemekte hep böyle severim. Tabak niye geldi? Evet şunu da al. Evet biz en iyisi. <laughs> Bunları da yemeye başlayalım. Ay ben doydum. Ben de. Zaten son bir dakika kaldı. Su, su, su son bir dakika kaldı kanka. Aynen aynen çabuk. Ha, tamam. Kapat şunu da hadi iç. Su, su, su. Bak be kurtulduk. Tamamdır. Yalnız ben koyamamışım. Neyse. Su içeceğim ben ya. Su var zaten. Yani. Hadi kanka çok az kaldı. Yarım saniye. Tamam. <laughs> Nereden biliyorsun sen? Bilmem. Neyse arkadaşlar. Evet bitti. Bitti. Artık hiçbir şey yemeyeceğiz yarın akşama kadar. Hadi bakalım hayırlı olsun. <laughs> Aynen çok uykum var. Bu arada belki bazılarınız der arkadaşlar siz çatalla yemiyor musunuz yemeklerinizi demez derseniz eğer arkadaşlar. Biz her yemeği çatalla yemeyen Türk deriz yani. <laughs> Öyle diyeyim. Neyse şunu da koyalım. Hadi kanka uyumaya gidelim artık ya. Ama artık geceklerimizi yiyelim yani. Aynen. Geceklerimizi unuttuğumuz için zaten en iyisi şimdi. Hayır şimdi kapatalım da öyle. Burada açık olan bir ışık var mı? Bakın arkadaşlar biz bu ışığı aldık. Var zaten neden aldık diyorum ki. Bilmiyorum. Evet. Tabii ki iyi geceler sana tatlım. Tamam. Evet. <laughs> Bu sandalyenin içine geçtim. Dışarımızı fırçalamayalım ya. Aynen aynen. Evet hadi gel. Benimkisi burada çıkarsın. Ben de şunu durdurayım. Evet şimdi bunu giyeceğim. Ve gayet de güzel. Evet gel. Aa güzelmiş kanka. Aynen aynen. Sen de giy bakalım. Giyeceğim de. Ha, tamam. Evet ben de şunu giyeyim.
Hah. Zaten bana bir tek bu kaldı yani. Ay niye koyamadım? Ha? Hadi kanka gel. Hadi geldim. Şuraları da kapat artık yani hepten. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi son olarak Allah Ramazan'da oruç tutan herkesin oruçlarını kabul etsin, dualarını kabul etsin diyoruz. Ve artık bize de iyi geceler diyoruz yani. Aynen aynen. Neyse hadi yatalım artık ya. Benim çok uykum geldi. Aynen. Evet. Hadi bakalım. Görüşürüz. Aa, kamerayı unutmuşum. Ay bekle bekle. Kamerayı koyayım arkadaşlar. Hoşçakalın. Ve ay, çok güzeldi değil mi ya? Evet kanka. Şu kıyafetlerin hepsini de dağıttık. <laughs> Ay ya. Benim de sakarlığım tuttu arkadaşlar. Arkadaşlar diyorum ya. Kamerayı kapattım ben. Neden arkadaşlar diyorum ki bilmiyorum. Neyse. Aa şunları koyamıyorum ben ya. Haksızlık. Ama. <laughs> Kanka bir yardım et ya. Ha, tamam. Bekle. Of ne? Aa, bak. Okey tamam. Şunu koyayım. Ay, hepinize iyi geceler.